Veli Solmaz'ı 41 yıl önce yıldızlara uğurladık. Tabii her canlı için doğum ne kadar doğalsa ölüm de o kadar doğal bir süreç belki. Ancak Veli dedemizin ölümü doğal bir şekilde olmadı. Veli dedemiz 41 yıl önce insan olanın hiçbir canlıya reva görmeyeceği şekilde vahşice bir katliama uğrayarak hayatını kaybetti. 41 yıl önce Çorum'da gerçekleşen 57 masumun ölümü ve daha fazla olmaması gösterilen birlikte bir karşı koyuşla sağlanan olaylar incelendiğinde görülüyor ki yapılanlar son derece planlı, organize bir olaydır. 1980 yılında yaşanan Çorum katliamı Alevi-Sünni çatışması biçiminde tanımlanarak egemen anlayış sorumluluğunu üzerinden atmaya çalışmıştır. Olaylar başlamadan önce Çorum Emniyet Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürü, Çorum Valisi gibi üst düzey yöneticilerin değiştirilmiş, yerlerine yenileri atanmıştır. Onlarca polis memurunun yerleri değiştirilmiştir. Amerikan Büyükelçiliğinde görevli Robert Alexander Peck, Çorum, Amasya, Tokat gibi illeri gezmiş, çeşitli kurumlarla görüşmeler gerçekleştirmiştir. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda Müslüman namusuna sahip çık bildirileri dağıtılmıştır. TRT olaylar sırasında hiç yaşanmadığı halde Çorum Alaaddin Camisi'ne patlayıcı madde atıldığı, caminin ateşe verildiği gibi haberleri aralıklarla vererek adeta olayın kışkırtıcılığını yapmıştır. Bir takım kirli ellerce planlanan olaylar neticesinde binlerce yıldır bu topraklarda kardeşçe yaşamış insanlar arasına suni ayrılık tohumları ekilmek istenmiştir. Tekrar açılmasını ve yargılamaların yapılmasını istemeye devam edeceğiz. Katliamda hayatını kaybeden Veli Dede ve tüm canlarımızın anıları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Bizler bu acılar unutulmasın diye Çorum Kadeş Barış Meydanı'nda anıtlaştırılmasını istemeye devam edeceğiz.